Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. SSB Başkanı Demir'den Hürdet ve MMU ile ilgili açıklama. Değerli izleyenler, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, bir dizi ziyaret, inceleme ve 5 Temmuz sonrası savunma sanayindeki gelişmeler çalıştayı için Samsun'a geldi. Valilik ziyaretinin akabinde 19 Mayıs Üniversitesi'nde gerçekleşen çalıştayın açılışına katılan Profesör Doktor İsmail Demir önemli açıklamalarda bulundu. İnşallah 2023 yılında Hürdet göklerle buluşacak ve ülkemiz için çok önemli bir proje olan Milli Muharip Uçak da hangardan çıkacak diye konuştu. 2002 yılında 62 olan savunma sanayi projesinin bugünlerde 750'yi geride bıraktığını ifade eden Profesör Doktor Demir, bu projelerin yarısı da son 6 yıl içerisinde başlatılmıştır. Projelerimizin bütçeleri 5,5 milyar dolar düzeyinden 60 milyar doların üzerine çıkmıştır. Sektörde faaliyet gösteren firma sayımız da 56'dan 1500'e ulaşmıştır. Firmaların yıllık ciroları 1 milyar dolardan 11 milyar dolara kadar yükselmiştir. Rakamlarda hep 10 kat, 11 kat artış sağlandı. Türk savunma sanayinin dışa bağımlılığını bitirme hedefi iyi bir noktaya gelmiş olup, ülkemiz artık teknoloji ithal eden değil, teknoloji ihraç eden bir ülke konumuna doğru emin adımlarla yürümeye devam etmektedir şeklinde konuştu.